Merhaba arkadaşlar. Tehlikeli Yarış yeni bölümünde C grubu yarışçıları sekizinci sezonun kırk sekizinci yarışını yapıyorlar. C grubunda kimler var şimdi size açıklama yapacak Sincap Akiltos.
Ve açıklama değil de işte gruptakiler söyleyeceğim. C grubunda Bla Bla var arkadaşlar. on bir puanla lider. C grubunun lideri. Bla Bla yarışıyor e, ilk önce. Biraz fazla gitti. Evet, rampadan uçacak.
Söyle söyle, yarışçıları söyle.
Tamam, söylüyorum. Bla Bla da rampadan uçtu zaten. Evet, e, Wolverine var. İkinci sırada dokuz puanı var. Joker var sekiz puanla üçüncü sırada. yedi puanlı Karınca Adam dördüncü, üç puanlı Kaptan Amerika son sırada, beşinci sırada arkadaşlar. C grubu lideri Bla Bla yarışıyor ve yorumu da okuyalım.
Dur, yorum ben okuyacağım. Yiğit, abi bir sonraki yarışta Bla Bla Jaguar'ın herhangi bir modeliyle yarışsın. Lütfen alın, hiç almıyorsunuz. İstanbul'dan selamlar, videonuzu beğendim. Teşekkür ederiz kardeşim. Bak tam da Bla Bla Jaguar'la yarışıyor. Senin için derken Bla Bla Jaguar'ı patlattı. Jaguar X E S V ile yarışıyordu.
Nasıl olduysa araba bir anda havalandı, rampaya çarptı.
Lider Bla Bla bugün puan alamıyor. Liderliği kaptırabilir, ben sana diyeyim.
Evet, kaptırabilir.
Bla Bla nereye gidiyorsun?
Burada bir tane boşta su motoru gördüm de, deniz motoru. Hadi arkadaşlar, hadi hadi siz de basın gaza, hadi gezelim biraz. Öyle bekliyorlar.
Onlar yarış yapacak ya. Yarışçının biri gelmemiş, onu bekliyorlar.
Tamam, bu araba merdiven çıkamıyor yalnız. Zaten tekerleri de yok.
İkinci yarışçı C grubunda ikinci olan Wolverine arkadaşlar dokuz puanla ikinci sırada ve mükemmel bir arabayla yarışıyor. Şunun rengine bakar mısınız? Siyahla sarının mükemmel uyumu. Siyahla sarı birbirine çok yakışıyor.
Eşek arısı gibi ya.
Evet, eşek arısı gibi. Normal arılar da öyle sarı siyah.
Araba güzel, araba güzel. Kabul ediyorum.
Bugatti Bolide ile yarışıyor Wolverine ve yoruma bakalım. Eda. Abi bir sonraki yarışta herhangi biri Bugatti Bolide ile yarışsın. Ankara'dan selamlar demiş. Wolverine yarışıyor ilginç yarış parkurunda. Evet, su kanalında gidiyor Bugatti. Ve rampadan uçacak şimdi. Wolverine bugün birinci olursa liderliği kapar. Bla bla ikinci sıraya düşer.
Wolverine, Bla Bla bugün puan alamazsa sen de birinci olursan lidersin. Ama lider olmak o kadar da kolay değil. Bla Bla'nın birinci olamadığı yarışta sen nasıl birinci olacaksın? Ha, nasıl olacaksın? O kadar kolay değil. Ha, kolay mı? Kolay mı? Sen itiraf et. Ana patladı araba.
Babalar aşkına ne diyorsun Abuzi? Bak ne oldu başıma geleni gördün mü?
Gördüm kardeş, gördüm. Tam da diyordum birinci olmak o kadar kolay mı diyordum.
Kolay değil diyecektim ben de. Dememe gerek kalmadı zaten, herkes gördü kolay olmadığını.
Ağır çekimde izliyoruz. Gördüğünüz gibi pervane oradan bir vurunca direkt tankların üstüne yapıştırmış. Gitti güzelim Bugatti. Gitti. Geçmiş olsun Wolverine.
Teşekkür ederim Sincap. Teşekkür ederim.
Sıradaki yarışçı Joker. Hangi Joker? Palyaço Joker. Evet, C grubunda üçüncü sırada Joker, sekiz puanı var. Arabası da güzel araba. İrfan Fener. Abi bir sonraki yarışta Joker Mercedes A M G G T iki Pro ile yarışsın. Sizi çok seviyorum. En çok ama Abuzi'yi. Teşekkür ederim kardeş. Ben de seni seviyorum. Hepinizi seviyorum. Ama en çok hepinizi seviyorum. Sen de seviyorum ama çok seviyorum. Ee, neden? Çünkü sen de beni çok seviyormuşsun. Ondan.
Yani seni sevmese sen de onu sevmeyeceksin.
Severim. Hepinizi severim ama beni seveni daha çok severim.
Ha tamam. Beni seven olmadığı için öyle bir e, hiç düşünmedim yani ben kimi ne kadar severim. E, ben genelde herkesi severim.
Tamam kardeş. Keşke sen de çok sevseler ya.
E, keşke ama ne bileyim yani belki seven vardır da yorum yazmıyordur.
Evet olabilir bak.
Mercedes A M G G T ile yarışıyor Joker. Üçüncü sırada. E, bugün birinci olursa puanı Bla Bla ile eşit olur. O zaman liderliği paylaşırlar. Sence yarışı bitirir mi?
Kardeş yani Bla Bla'nın yarışı bitiremediği yerde. Birinci yani, o yüzden öyle diyorum. İkinci sıradaki Wolverine'in de yarışı bitiremediği yerde. Neden üçüncü sıradaki Joker yarışı bitirebilsin?
Çünkü e, bu iş birinci veya ikinci sırada olmasına bakmıyor. Bazen son sıradaki bitirebiliyor, birinci sıradaki bitiremiyor.
Ben bitirdim yalnız bu yarış parkurunda ben birinci oldum.
Yarış parkurunu sen tasarlamıştın.
Evet ama benim tasarlamamla hiçbir alakası yok. Kendim tasarlasam bile birinci olamadım. Bir sürü yarış parkuru var.
Evet, bakalım Joker ne yapacak? Joker nasıl gidiyor yarış?
Kardeşim işte yuvarlana yuvarlana gidiyoruz. Evet, tek parça halinde arabayı bitiş çizgisine ulaştırmaya çalışıyorum. Şu tehlikeli adamları da... Ay! Ah! Ah, tamam, yavaş yavaş, bir dakika, bir dakika. Geçenki yarışta kimseye ateş etmiyordunuz ha. Beni görünce herkesin gözleri dört açıldı ama. Dur. Ah, kaçtım işte. Oh be. <laughs> Geçtim, burayı da geçtim. Dönelim şöyle, dönelim. Dönelim. Eyvah. Ha, tamam. İşte. <laughs> Ya öf, düz gitsene. Bitireceğim bu yarışı, bitireceğim.
Yarışı bitiren, ilk bitiren Joker olacak. İşte bitirdi. iki dakika yirmi beş saniyede bitirdi yarışı. Aferin Joker. Ben de bitirdim bu yarışı ama senden daha kısa sürede bitirdim.
Olabilir kardeşim. Arabadan uçmasaydım ben de çabucak bitirecektim.
Joker yarışı bitirdi. Büyük bir avantaj kazandı çünkü önündeki Wolverine ve Bla Bla bugün puan alamadı arkadaşlar. E, şimdi dördüncü sıradaki Karınca Adam yarışıyor. yedi puanı var Karınca Adam'ın. E, o da değişik bir arabayla yarışıyor.
Evet değişik. Daha önce pek görmüyorduk. Yorumlarda sağ olsun izleyicilerimiz yazdı da böyle bir arabanın varlığından haberdar olduk.
Evet.
User, ay user, user diye okunuyor. Abi lütfen bir sonraki yarışta herhangi biri Rezvani Vengeance ile yarışsın. Rengi de koyu ten rengi olsun. Koyu ten rengi olsun. Lütfen beni seçin, sizi çok seviyorum. Teşekkür ediyoruz. Koyu ten rengi olmamış ama koyu yeşil olmuş rengi. E, bu da Rezvani Vengeance değil. Rezvani Beats arkadaşlar. Evet. Başka da bir modelini görmedim açıkçası.
Bu da güzel, süper ya, şuna baksana.
Evet. Arkadaşlar Rezvani e, Amerika malı, daha doğrusu Amerika'da şirketin ürünü, sahibi İranlıymış. Rezvani deyince ben zaten anladım. Acaba dedim İranlılar mı yapmış bu arabayı dedim ama meğersem İranlı bir iş adamıymış ama Amerika'da yaşayan. Evet, karınca adamı izleyelim bakalım.
Karınca adam bim bam bom. Beni dinle çin çan çon. Joker bla bla Wolverine yarışı. Bitirirse puan alacaklar. Sen de puan al. Vaa! Ne yaptın karınca adam?
Oradan geçeceğimi düşündüm. Neresi temas etti anlamadım.
Birazcık daha yukarıdan gitmen gerekiyordu. Demek ki orada tank varmış. Dur bakalım, ağır çekimde izliyoruz arkadaşlar. Evet, tam tekerin içine girdi gibi hakikaten de. Oo yok ya, tekere girmemiş. Direkt tankın üstüne çıkmış. Bir daha roketleseymiş herhalde geçerdi.
Geçerdi de bu sefer de aşırı hızdan dolayı öbür taraftan aşağıya uçardı bence.
Evet, olabilir. Geçmiş olsun karınca adam.
Teşekkür ederim.
Son yarışçı, sonuncu Kaptan Amerika arkadaşlar, sadece üç puanı var. Bir kere birinci olmuş nasıl olduysa. dokuz yarışta bir birincilik. Birinci olan yarışçı demek ki daha sonra da birinci, ikinci, üçüncü olabilir yani. Yani böyle o yüzden Kaptan Amerika çok beceriksiz diyemeyiz aslında.
Kimse öyle demiyor zaten. Yorumu da okuyalım. F G B Turgut. Abi lütfen bir sonraki yarışta herhangi bir yarışçı Lamborghini Sesto Elemento ile yarışsın. Lütfen artık bir kere seçin. Nasıl bir his merak ediyorum. İşte seçildin F G B Turgut. Evet, ne hissediyorsun? Ben de onu merak ediyorum. Yorumlara yaz, tamam mı?
Ben de Kaptan Amerika ne hissediyor onu merak ediyorum. Kaptan Amerika! Kaptan Amerika! Son sıradasın ya. Çok üzücü bir durum yani, kendini berbat hissediyorsundur herhalde. Ne hissediyorsun, bize biraz anlatır mısın?
Bu hissi bilirsin Abuzi. Sen de bir aralar sonuncu sıradaydın ve, ve bayağı da kurtulamadın yani, orada uzun süre kaldın.
Ne zaman ya? Ben hiç sonuncu oldum mu Sincap?
Oldun ya. Bu sezonun başlarında hiç puan falan alamıyordun.
Doğru.
Kendimi berbat hissediyordum ya. Çok kötü bir şey, çok kötü. Yani bir sürü beceriksiz yarışmacı varken neden ben sonuncuyum çok merak ediyordum. Acaba diyordum, yani ben de mi beceriksizim diyordum. Sonra yok ya, olur mu hiç öyle şey? Şu kafaya bak diyordum, kocaman kafam. İçinde koca bir beyin. Nasıl ben beceriksiz olurum diyordum. Kendime böyle moral veriyordum. Diyordum sen var ya sen bir gün bu sonunculuktan kurtulacaksın diyordum. Ha, kurtuldum işte. Ne oldu şimdi, kurtuldum. Beceriksiz değilmişim işte, ne oldu?
Evet ve bak kaptan da değilmiş. Bak o da yarışı bitirdi işte. bir dakika kırk üç saniyede bitirdi. Vay be, ne kadar da hızlı bitirdi. O araba var ya, tertemiz geldi oraya, hiç çizik yoktu.
Evet, çok güzel yarıştı. Bravo kaptan.
sekizinci sezonun kırk sekizinci yarışını kaptan birinci bitirdi arkadaşlar. Joker de ikinci bitirdi. Kaptanın puanı altı oldu ama e, sonunculuktan kurtulamadı henüz. Yani birkaç puan daha alırsa kurtulabilir. Joker ikinci oldu demiştik. O da puanını ona çıkardı ve C grubunun yeni ikincisi oldu. Wolverine'in bir üstüne çıktı. Bir dahaki yarışta D grubu yarışçılar yarışacak. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın kardeşler.